Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hayranlarımıza müjde. Özge Yağız ve Gökberk Demirci nihayet evleniyorlar. Uzun süredir birlikte olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın iki bin yirmi bir yılında evleneceği iddia edildi. Yemin dizisiyle büyük çıkış yakalayan ve şimdilerde Sol Yanım dizisini oynayan Özge Yağız sevgilisi Gökberk Demirci ile dünya evine girmeye hazırlanıyor. Yemin dizisiyle pa- yıldızları parlayan Özge Yağız ile Gökberk Demirci dünya evine giriyor. Yılbaşını birlikte karşılayan çift tarafından Gökberk Demirci'den Özge Yağız'a evlilik teklifi gelmiş ve Yağız bu teklifi kabul etmişti. Sevilen çiftten yeni bir haber geldi. Yemin dizisi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Gökberk Demirci ile Özge Yağız'ın bu yıl içerisinde evleneceği iddia edildi. İkilinin ne zaman evleneceği henüz bilinmezken bu haber şimdiden sosyal medyada hayranlarına büyük heyecan yarattı. Bir sonraki haberimizde buluşmak üzere.